Bu akşam yerel gündemde çok önemli bir konuğum var.
Dün akşam canlı olarak yayınlanan ve saat yirmi birde Edirne Televizyonu izleyenleriyle buluşan Yerel Gündem programına konuk olan yirmi iki ve yirmi üçüncü dönem Edirne Milletvekili Profesör Doktor Necdet Budak, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanlığı'na bağlı olarak faaliyet sürdürmekte olan, kısa adı TEPAV olan Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı'nın çalışmalarını ve amaçlarını anlattı.
Tabii Edirne'de bulunmamızın bu hafta dört beş gündür Edirne'deyiz. En önemli nedeni Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin desteklemiş olduğu ve bünyesinde barındırdığı Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı, kısa adıyla TEPAV'ın ben enstitü direktörü olarak görev yapıyorum ve biz TEPAV'la Edirne Valiliği, Edirne Belediye Başkanlığı, belediyemiz, Edirne Ticaret ve Sanayi Odamız, Edirne Ticaret Borsamız ve Kalkınma Ajansı'nın işbirliğiyle TEPAV'la birlikte yerelden genele bir ekonomik kalkınma modelini çalışıyoruz. Edirne'yi aslında üçe böldük diyelim bu, bu çalışmalar kapsamında. Keşan İpsala Enez bölgesinde Hamzadere bölgesi diye niteledik. Oradaki sivil toplum kuruluşlarıyla yaklaşık bir altı aylık çalışma yaptık. Orada sekiz yüz bin kişilik e, vatandaş toplantıları yaptık. Uzunköprü'de onun raporunu şu anda yazıyoruz. Bir iki ay içerisinde raporu bitecek. Ee, Uzunköprü'de raporumuzu yaptık. Orada da e, birebir görüşmeler, S T K'lar, vatandaş toplantıları yaptık. Üçüncü bölgemiz de Edirne Merkez, Avsal, Alapaşa ve Süloğlu bölgesi. Şimdi aslında e, bu projeleri biz Edirne'deki sivil toplum kuruluşlarına yapıyoruz ve Türkiye'de ilk kez yerelde mikro ölçekte ekonomik kalkınma planları yapıyoruz.
TEPAV olarak Türkiye'de Edirne'de hayata geçirilen çalışmalar hakkında bilgiler veren Budak, dünya ve Türkiye ekonomisinin yanı sıra Edirne ekonomisinden de bahsetti ve yapılan çalışmalarda alınan mesafeyi anlattı.
Türkiye iki binli yıllardan sonra iki bin sekiz yılında yaklaşık on bin dolar kişi başına milli geliri yakaladı. Ancak iki bin sekizden beri çok kayda değer bir artış olmuyor. İşte bizim dünyadaki ve Türkiye'deki bu ekonomik gelişmeleri dikkate alarak yeni politikalara ihtiyacımız var. iki bin yirmi üç vizyonunda diyelim ki yirmi beş bin dolar gelire ulaşmak için, beş yüz milyar ihracat yapabilmek için yeni arayışlara ihtiyacımız var. Benim kişisel düşüncem ve kendi tecrübe ve birikimim diyor ki, yani Edirneliler ya da bir il kendi geleceğini Edirnelilerin kendisinin belirlemesi lazım. Edirne gelecek beş yılda, on yılda, yirmi yılda, otuz yılda dünyadaki bu ekonomik gidişatı ve Türkiye'deki ekonomik trendleri de dikkate alarak nerede olmak istiyor? Ne yapmak istiyor? İşte Edirne'nin ekonomisini nasıl planlayabiliriz? Nasıl yönlendirebiliriz? Edirne'de yaşayan insanlar olarak Bunu beraber Edirneliler tartışarak geliştirdik. Biz Edirne'ye böyle bakıyoruz. Bu somut projeleri talep ediyoruz demeleri genel ekonomiye Edirne'nin, Edirnelilerin hem ülke ekonomisine hem dünya ekonomisine hem de Edirneli vatandaşlara hem istihdam hem de zenginleşmek adına çok daha fazla katkısı olur. Burada en önemli faktör, artık dedim ya on bin dolara geldik, artık bizim kendi insanımızın, kaliteli insanımızın, kendi toprağımızın, kendi suyumuzun e, daha verimli, daha etkin kullanılmasına ihtiyacımız var. Mesele aslında bu projenin temel felsefesi bu.
Edirne ilçelerinde her kesimden insan ve kuruluş ile temas halinde olduklarını kaydeden Budak, valilik, belediye, ticaret odası, ticaret borsası ve Trakya Kalkınma Ajansı'nın da paydaşları olduğunu vurguladı.
Bunları konuşmak lazım.
Bu sivil toplum kuruluşları sizin paydaşlarınız mı oluyor?
Evet, şu anda Edirne Ticaret Odamız, Ticaret ve Sanayi Odamız, Edirne Ticaret Borsamız, Edirne Belediyemiz, Edirne Valiliğimiz ve Kalkınma Ajansı beş paydaş. İşte Edirne merkezdeki bu kalkınma, ekonomik kalkınma e, projeksiyonda beraber çalıştığımız, onlarla ortaklaşa yaptığımız bir çalışma.